Limon suyunu süte ekleyin ve karıştırın. Şekeri karıştırma kabınızın içine alın. Sıvı yağı ekleyin. Çırpma teliyle çırparak güzelce karıştırın. Yumurtaları teker teker kırarak karışıma ilave edin ve her eklemeden sonra çırpma teliyle karıştırın. Vanilya özütü ve kırmızı gıda boyasını karışıma ekleyin. Çırpma teliyle karıştırın. Un, tuz ve kakaoyu başka bir karıştırma kabı içinde eleyin. Unlu karışımı süt ile dönüşümlü olarak üç seferde karışıma ekleyin. Her eklemeden sonra çırpma teliyle güzelce karıştırın. Karbonat ve sirkeyi karıştırın. Kek karışımının içine ilave edip karıştırın. Kek hamurunu cupcake kalıplarının içine paylaştırın. Bu iş için dondurma kepçesi kullanırsanız karışımı bütün kalıplara eşit miktarda paylaştırabilirsiniz. Cupcake'leri önceden yüz yetmiş beş dereceye ısıttığınız fırında yirmi dakika pişirin. Piştikten sonra beş dakika kalıp içinde, daha sonra da soğutma teli üzerinde tamamen soğuyana kadar bekletin. Kekler soğurken krem peynirli kremayı hazırlayın. Bunun için krem peyniri ve tereyağını karıştırma kabınızın içine alın. İyice karışana kadar çırpın. Renksiz vanilya özütünü ve kremayı ekleyip karıştırmaya devam edin. Pudra şekerini de ekleyin ve karıştırın.
Krema sürülebilecek kıvama gelene kadar pudra şekeri ilave etmeye devam edin. Kremanın yarısını başka bir kap içine alın. Diğer yarısını yeşil gıda boyası ile renklendirin. Kremayı yıldız uç taktığınız sıkma torbasının içine alın. Kremayı yılbaşı ağacı şeklinde sıkarak cupcake'i dekore edin. Yılbaşı ağacı süsleri için minik şekerlemeleri ağacın üzerine yerleştirin. Aynı işlemleri beyaz kremayla da yapın. Cupcake'leri yılbaşı renklerindeki pasta süsleriyle de süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun! Yeni videoları kaçırmamak için YouTube kanalım Mutfağımdan Videolu Tariflere abone olmayı unutmayın.